Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. LİVİK haritasındayız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Hemen şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim mekana doğru. Mekanım burası arkadaşlar. 3 kişi, benle beraber 3 kişi var. Bunlar nereye inmiş olabilir? Bakıyoruz aga. Yapacak bir şey yok abi, kimse yok burada. Nasıl? Çok güzel bence. Bak yatmış buraya, burayı bekliyorsun. Abi neyini bekliyorsun anlamıyorum seni. Bekle sen de. Sen de gel. Gel bak. Gel. Yat aşağıya. Siz yatmayı çok seversiniz agalar. Kusura bakmayın ama ben sizin gibi değilim. Bana ses verin, ben gelirim size. Ama yeter ki ses verin bana yani. Ben yukarıya çıkarım, o aşağıya iner şimdi bak seyret. Tamam, o öldü. Bu da gitti. Bak. Hadi. Değiştir şarjörünü bak. Bir tane kafaya. Aynen kanka. Aynen kanka. Aynen. Kralsın, paşasın. Kendini yukarıda sandın ya. Diğer arkadaş nerede atıyordu? Onu da bulmam lazım. Orada iki kişiymiş. İster ölün ister ölmeyin. Ben şurayı bir açayım gideceğim aga. Sizle mi uğraşacağım ben ya? Yatmışlar kuleye, kulede bekliyorlar ya. Abi işiniz gücünüz yok mu sizin? İşsiz misiniz anlamadım ama.
Defol. Beni rahat bırak. Sizin gibi pusucularla işim yok benim. Ege kardeşim. Burada ne işimiz var? Ne işimiz var diyorum ya. Burada neyimiz var? Ya tek maç olacağını sanmıyorum. Çünkü burada bayağı bir oyalandım. Bunun üstüne bir video daha gelir bence. Nasıl? Çıkarken öldük değil mi? Şeylerle oyalanacağız diye. Sıkıntı yok. Devam. Tamam. Tutumuz fena değil. Var mı içeride birileri? Hızlı bir şekilde oynayacağım. Çünkü dediğim gibi tek video olmayacak bu. Gördüm seni de. Ağır darbe. Nereye geliyorsun kanka? Ağır darbeyi kurtarmaya mı geliyorsun acaba? Kankası geldi. Kankası geldi. Geç kaldın yavrum bak. Ben oradan uçmadan sen orayı hallet, beni halletmen lazımdı. Bunlar tamam aga. Burayı hallettik. Ses var sanki. King Cook lan. Ne demekmiş lan? Seri oynuyoruz abi. Seri. Keskin var değil mi onun elinde? Aa, bir kişi daha var. Bunlar iki kişi. Derken botu vurdu. Aa, arkada da biri var. Şurada da biri var. Hadi görüş vermen lazım bana. Beni mi gördü o?
Soldan da biri atıyor. Ne yapıyor bu? Gördüm sol. Solu baydı. Adamın konumunu şaşırdım abi ya. Adamın konumunu şaşırdım ya. Dediğim gibi tek video olmayacak. İkinci videoya geçiyoruz hemen. Uçakta bazı gerizekalılar bazı küfürler etti. Yani bana değil, şahsıma değil ama artık bu maçı bu şekilde almam lazım. Okyanusa gelin demişti şahıs. Hemen şöyle mekanıma ineceğim. Oyun için küfür etmek de neyin nesi oğlum ya. Bu kadar mı acizsiniz? Git lan, yürü. Belki de sen küfür ediyordun. Ha, günahına girmeyeyim ama. Gördüm bir tanesini. Sabreden derviş muradına erermiş derler. Öyle miydi? Aynen öyleydi. Bu arada herkes One Man Squad girmiş galiba. Nerede abi bu? Tam duyamadım ama ben şöyle bir yukarıya çıkacağım. Abi çıkmaya çabası başarısız. Çabuk dol. Adam burada bir yerde ya. Aşağıda. Aşağıda bu adam. Tamam. Bak bakalım kanka. Hadi. Sen de bir git bakalım. Son bir kişi de şurada bir yerdeydi. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Olsun. Vurmak da var, vurulmak da var. İyi döndü. Burada yapacak bir şey yok. Hep biz vuracak değiliz ya.
Kanka hiç ses kasmıyor musun ya? Burayı da hallettik aga. Ha, önümde biri gidiyor. Yapaya benziyor hareketlerden. Yakın var. Ben silahım yok. Elimde silah yok ya. Giden arkadaşı da bir avlayalım hemen arkadan. Nereye dönsem bot var şu an. Oo, yo yo yo, bot değil lan bu. Bu bot değil abi. Neredesin kanka? Oğlum cam bassana lan. Teke gitti adam. Gördüm seni de. Nasıl kaçırdık ya? Nasıl kaçırdık? Evet, öyle uzaktan uzaktan atmaya benzemiyor değil mi kanka? Boş. Bot taklidi yapıyor. Gördüm mü sanki? Oo, iki kişiler. Yattım abi, spreye hazırım. Abi düşmek gibi bir niyetiniz var mı? Bomba deneyeceğim. Umarım başarılı bir bomba olur. İkisi de orada çünkü. Çok gitti be. Abi oynayacağım ben bunlara. Tamam. Burayı hallettik. Şu tarafta bir çatışma var. Yalnız benim biraz mermiye ihtiyacım var. Heh. 7.62 güzel. Ne yapıyorsun sen şapşik?
Gördüm seni de. Bak bakalım kanka. Beni kör etmeye mi çalışıyorsun anlamadım ama. Ben diyor seni supportlayacağım diyor. Sen çık diyor. Arkama da bakmam lazım. Sude kardeşim. Geç kaldım ben. Nerede lan bu adam? Artık bir yerden oynaması lazım yani. Alan geliyor. Oyun alanına bıraktı kendini. Alan dışına bıraktı ama nerede bıraktı bu? Ha, görüşüm de yok ki. Çekelim kili oradan. Arkadaşlar 12 kilimiz var maç sonuçta. İlk maçta şansımız yaver gitmedi ama umarım izlerken keyif alırsınız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.